Merhabalar Lunaları, Lunalarım. Bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Evet. Karakter yapıyoruz sizinle beraber. Hemen başlayalım. Şimdi ıı, ten rengimizi ve ayarla. Bu arada bu ıı, ben ıı, belki hayallerime kavuşarak tokatı buralarım ve o zamana kadar bu karakterimle olacağım. Hiçbir zaman bu karakterimi değiştirmeyeceğim. Hı. Şöyle açık bir ten rengi. Bu güzel. Hı. Ee, ben bunlardan istemiyorum karakterimi ya. Sevmiyorum ben onları. Saçma geliyor bana biraz. Şimdi ben aklımda bir tane saç var. Şu çok güzel. Şu da çok. Bir şey diyeceğim. Benim en beğendiğim saç bu ve bu. Ee, şimdi bunları yapmayacağım ben. Birazcık aşağılara ineceğim. Şu da güzelmiş. Bakın ben hiçbir toka, tokatı buradan filan saç çalmak istemediğim için ee, bir tane o saç yapacağım. Çünkü hiçbir toka, toka tıbır filan o saçı yapmadı. Ben yapmak istiyorum. Nerede bu ya? Ee, şunlar çok güzel. Onları e, belki birileri yapmıştır. O yüzden yapmayacağım. Aa, buralarda. Şimdi neredesiniz? Ee, neredesin? Ee, neredeydi ya? Ben bunu görmüştüm, bir tane karakterimde yapmıştım. Ee, bulamıyorum. Saçlar çok güzel mi benim aradığım? <clears throat> Benim aradığım saç onlar değil. Bakın Toca Life Queen'in saçı. Ama Toca Life Queen artık hiç video atmıyor. Çok özlüyorum ben Toca Life Queen'i. Çok seviyordum. Çok izliyordum ben onu. Aha, buldum. Bu saç. Burada arkadaşlar bu saçı yapan varsa çok özür dilerim. Ama ben bu saçı yapmak istiyorum veya kadar. Yok, bu güzel değil. Bu da güzel ama bence bunu hiç kimse yapmadı. O yüzden ben bunu yapmak istiyorum. Kendime benzetmiyorum bu arada ben bunu. Sadece zevkime bağlı yapacağım.
Şöyle. Koyu saçlı. Şunu da. Ben diğer saç renklerini hiç sevmiyorum ya. Aa, bu çok güzelmiş. Bu muydu? Şöyle açık renk. Ten rengi gibi baksana. Değişik ama ben şöyle koyu yapacağım. Şöyle birazcık açık olsun. Şöyle. Güzel mi sizce? Böyle mi? Böyle mi? Siz kararınızı verin. Bence ee, gel bakayım. Bence böyle ya. Sizin yorumlarınızı bil, sizin ne dediğinizi bilmiyorum. O yüzden ben böyle yapacağım. Şimdi bakın ben şöyle şunları beğendim de. Şurada bir tane saç. Ay, hep saç diyorum. Şunu beğendim. Daha çok beğendim ama yani. Şimdi birazcık garip geldi karakterimde. Neyse. Burada beğenmediğim bir şey olursa bu konuda düzeltirim. Bunlar böyle yapıyorum. Bakın ben e, benden bir taktik öğrenin. Şimdi burnunuzu karakterinizle e, burnunuzu ten rengi uyumlu ten renginizle aynı yapın. Bakın daha güzel oluyor. Bakın. İnşallah kullanırsınız bu taktiğimi. Kaşları güzel. Ben zaten kaşlarını pek kullanmıyorum da. Neyse. Bu güzelmiş bak, ben bunu sevdim. Bu olabilir mi? Bir daha bakayım. Ben saç rengini bir daha değiştireceğim. Güzel bir ağız yapalım. Şöyle burnuyla birleşik olmasaydı ben bunu yapacaktım. Aa bakın bu da bu olsun bence. Aynen. Ama bu yüz şeye benzedi. Ee, şu an ismini unuttum ama. Toca Life Queen'in arkadaşı. Toka... Bilmiyorum ya. Unuttum maalesef. Ben şöyle şu elim alışmış artık. Böyle dünden beri ben böyle yapıyorum da. Karakter, yaptığım karakterlerim o yüzden. Şöyle güzel oldu mu sizce? Size bağlı bakın. Ama siz maalesef cevap veremiyorsunuz. Ama cevap vermek isteyenler yorumlara yazabilir. Şöyle nasıl oldu? Olsun böyle birazcık şöyle. Bence olsun. Bu arada arkadaşlar size çok te- nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum. Yani bir ara vermiştim ben. yedi ay filan herhalde. Ama Avatar World videoları çektim. Ama hiç kimse görmedi. O yüzden ben tekrar yani ne yaptım ettim sizin için, takipçilerim için, beni severek izleyenler için tekrar geri döndüm. Şöyle okula gitsin mi bir kere ya? Bence gitmez. Ama yani siz bilirsiniz tabii ki.
Ee, bu arada bu videom, bu video bir şey diyeceğim. Yorumlara yazar mısınız? Ee, kısa videoları mı daha çok seviyorsunuz, uzun videoları mı? Ona göre ben kısa veya uzun videolar yaparım. Şunlar. Ay şuna ben bitiyorum ya. Bu veya bu. Ama biraz yani çok güzel o da ama onu daha çok sevdim. Bu arada arkadaşlar böyle açık olduğuna bakmayın. Ee, tabii ki de bunların hiçbirini parayla almadım. Hilelik dedim. İsteyen varsa bilmeyen, hiç bilmeyen, ben de eskiden, ben de eskiden hiç bilmiyordum. Evet, yapamıyordum. Ee, bu video bayağı bir izlenirse onun için e, Toca Life hileli yükleme videosu geliyor. Aa, ben neden bozdum? Neyse. Ay şu an çok tatlı olmadım karakterimiz. Şöyle. Ee, çok güzel. Ay bak ben şu an elbisesi çok güzel. Ben bayıldım şu an. Bunlar da güzel. Ee, şöyle. Bu arada bu videoda evimi de yapalım mı? Veya evimi yapma, yapmayalım. Ama yat- yapalım ya. Ben yapmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar ben hiç kararlı bir insan değilim. Ve de mesela bak bir tane aşırı beğendim. Beğendiğim bir şey oldu. Mesela ben bunu aşırı beğendim. Gerçekten beğeniyorum. Bu olur mu? Bu olsun mu? Tabii elbisesini değiştireceğim arkadaşlar. Her Toca Tuber gibi. Bu arada ben Toka, Toca Tuber olacağım. Olmak istiyorum yani. Tabii size bağlı. Orada ne diyecektim ben? Unuttum. Ee, ne diyordum ki ben? En son ben ne diyordum? Ne diyordum? Ne diyordum? Unuttum ya. Neyse. E, arkadaşlar bu videodan sonra veya bu videonun içinde konsere gidelim mi? Size bağlı. Tamam. Tamam. Um, ilk beğendiğim elbiseyi giy dedim. Arkadaşlar bakın bunlar böyle çok güzel. Bir tane burada mıydı? Bir tane şapka vardı. Aa çok güzel bu. Ama ya neden üstte duruyorsun? Ya bu şapkayı ben çok seviyorum. Ha. Şapkayı mı diyordum ben? Herhalde. Evet, bu şapkayı diyordum.
Bu arada bir gün boyunca bir yerde kalma videosu gelsin mi? Tabii ki de Toca Life'da. Yani gerçek hayatta olmayacağı için. Oyunda yani. Ve biliyorsunuz ki artık sıcaklar geliyor. E, sıcaklar geliyor da ben neden böyle giydirdim ve şu anda berelere bakıyorum. Şuradan ben çıkayım. Ee, biliyorsunuz ki ve şey diyeceğim. Söylüyorum ve bu videodan sonra bir yerde kalma videosu gelmesin bence. Düştüm az önce. Ee, bu videodan sonra değil de. Aa, bakın. Yok. Ben birazcık böyle süslü olsun ya. Bir tane de elbise giydireyim. Bunlar çok süslü değil. Tabii elbisesini değiştireceğim dediğim gibi. Şöyle. Evet. Ya bütün Toca Life her şeyi çok güzel yapmışsın ya. Ne yapacağımı şaş- şaşırıyorum ben artık Toca Life'a girdiğimde. Of. Dur. Ben bir şey diyordum, şimdi aklıma geldi. Neyse. Şimdi ben söylesem siz anlamayacaksınız. O yüzden söylemeyeceğim. Ne diyor bu ya? Dersiniz büyük ihtimalle. O yüzden demeyeceğim. Şimdi bakıyorum. Ha, az önce ben şey diyorum ya. Ee, şey, böyle bir yerde kalmayalım da ne yapalım biliyor musunuz demiştim ya az önce. Ve devamı geliyor. Ne yapalım biliyor musunuz? Ee, kış tatiline gideceğim. Gidelim diyeceğim de yanlış olur çünkü yaz geldi, ne kış tatili. Ee, kara gidelim mi? Toca Life'da biliyorsunuz kar var. Onun için. Of, ben neden değiştirdim yine şu elbisesini? Ya da e, elbise şey olmaz. Tamam. Bak şu anda güzel oldu sanki. Bu arada da size bırakıyorum. Siz ne derseniz onu yapacağım. Ee, sizce gözlük taksın mı ya?
Size bırakıyorum diyorum da. Yani sadece yorumlarda konuşabilirsiniz ama bakın yakışırsa takıyorum. Şöyle mesela. Sizce nasıl oldu? Ne dediğinizi bilmiyorum ben. Ee, ama bakın yorumlara yazın lütfen. Siz yorumlara bir kişi bile yazsa bir kişinin dediğini yapacağım. Ama şu anda bir kişi yazana kadar gözlük taksın bence. Çok tatlı oldu bence. Güzel oldu. Bu arada arkadaşlar ben içerikleri, yani Tokatuber'ların çektiği içerikleri asla asla çalmak istemiyorum. Ve ıı, kendim fikir üretmeye çalışıyorum. Ama maalesef ki Toca Life Queen'le falan bir şeyimiz maalesef ki benzedi. E, Toca Life Queen tek kişi biliyorsunuz. To to Toca Life King ailesi hmm, falan. Yani Prudence falan var ya. E, onların onlar Queen'in kardeş, dur bir saniye. Kardeşi değil be, yeğeni mi oluyordu? Ha, halası oluyordu. Ama ben öyle yapmayacağım ama benim karakterim de maalesef ki tek kişi olacak. Ben böyle ailecek yapmayı sevmiyorum sanki. O zaman böyle yapacağım. Bu, bu arada konsere de gidelim mi beraber? Her zaman ben video çekesim var. Bakın ben bir günde üç tane dört tane video çekeceğim. Tamam mı? Belki yani çekebilirsem tabii. Tabii ben video çekmeyi aşırı seviyorum. Ee, zaten çekmediğim zamanlarda böyle kendi kendime konuşuyorum yani içimde. O yüzden her zaman video çekmek istiyorum. Yani evet, bu arada benim karakterim bitti. Saç rengine tekrar bir bakacağım. Aa, dondu. Ha. Ay, dondu sandım bu ara. Bizden az önce. Çok korktum. Donunca bir daha açılmıyor. Ama çok kasıyor arkadaşlar. Sizin için değer be. Aa, kassın ne olacak bana ne. Yine değiştirdim. Dayanamadım. Şöyle Hmm, bir şey diyeceğim de yani. Neyse demeyeceğim. Aa, arkadaşlar şu anda ben aşırı kararsız kaldım. Bu mu olsun yoksa bu mu olsun saçı? Her şey size bağlı, siz de konuşamıyorsunuz. Yani konuşabiliyorsunuz tabii ki. Yok be. Ben az önce neyini beğendim? Şöyle, ama bu saç modeliyle yapmadım tabii. Bakar mısınız? Saç modelini çok sevdim ama böyle yani. Ben az önce neden gözlük taktım ben? Bir anda ani bir şeyler yapıyorum. Ve de sonra da sevmiyorum. Çok değişik bir şeyim ben. Sarı, aa, durun bir saniye, şu renk güzel gibi. Ama yok ya. Ee, arkadaşlar ben şu anda aşırı kararsızım. Bu da çok güzel. Bu da çok, yok. Şunu eledim. Yani bu aşırı güzel ama gözlüksüz güzel. Ben bundan maalesef ki vazgeçtim. Bu veya bu. Hangisi? Size, size bırakıyorum. Bakın yorumları yazın lütfen. Aa, çok güzel oldu. Tamam. Kararımı verdim. Diğer diğerine tekrar bakacağım diyorum da bakın. Şöyle bir, bir kere baksanız ya. Yani bütün hepsi çok güzel gelmiyor mu? Bak şunu mesela, bak şöyle. Şu anda bak bu saç buradan çok güzel gözükmüyor mu? Ama takınca da öyle güzel gözükmüyor. Bak ya bu. Bu nasıl? Yok. Ya bu. Ya bu ya bu. Tamam, verdim ben kararımı. Tamam bu. Anladım. Ee, gözlüğü bir çıkartayım mı? Siz yazana kadar gözlük takmayın bence. Çünkü gözlüksüz, gözlüksüz de çok güzel oldu. Tamamdır. Ve um, karakterim bu olsun mu sizce? Karakterimin ismi Luna. Ve de Toca Life Queen'i ben biliyorsunuz. Ee, videoya başladığından beri söylüyorum. Toca Life Queen'le ilgili hep şeyler söylüyorum da. Ben Toca Life Queen'i çok seviyorum. Ve yani çok özeniyorum mesela Toca Life Queen. Queen'lerin diyor ya. Ben de Luna'ların demek istiyorum size.
Luna'nın anlamını merak ediyorsanız Google'dan bakabilirsiniz. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi en son ne diyordum? Yine unuttum ya. Ben neden her şeyi unutuyorum? Neyse, güzel oldu herhalde. Karakterimi ben beğendim. Şimdi ben bir tane evcil hayvan sahiplenmeye gidiyorum. Oraya gidip görüşelim. Ve geldik arkadaşlar. Hemen hayvanımızı alıp gelelim demiştim. Şimdi geldik. Hemen devam edelim. Hmm. Aa! Şeyin saçı. Toca Life Queen'in arkadaşı. Bu saçı ben çok seviyorum da yani. Yani ben demiş olmayayım diye. Aa, kedi. Arkadaşlar Van kedisi. Çok tatlı. Sonra siz şurada bir bekletin, tamam mı? Hiçbir hayvan bulamazsam ben onu gelip alacağım. Aa, çok güzeller. Ya arkadaşlar, ben Toca Life Queen'in e, neydi? Vanilya'yı. Vanilya değil mi ismi? Çok uzun zaman oldu izlemeyeli. Vanilya'yı e, alma videosunda bu köpeği de Vanilya nerede? Burada mı ki Vanilya? E, Vanilya mıydı ismi bilmiyorum tam olarak şu an. Yani işte onu alma, alma videosunda köpeği almamıştı maalesef. O yüzden ben de şimdi bu köpeği sahipleniyorum arkadaşlar. Çok sevmiştim gerçekten. Vanilya buradan mı almıştık o kadar köpeğini? Vanilya. Neredesin? Yok. Ben bu köpeği alıyorum. Size hiçbir şey de doldurmuyorum. Hadi bay bay. Arı. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Yiyeyim seni ben. Geç çamurda yüz. Hay Allah'ım, yerim seni, yerim yerim. Aa dur dur. Şimdi suya gir. Gir gir suya gir. Of, şu an telefonum çok kötü kasıyor. Ya kasma artık, yeter be köpek. Ay ne köpeği be. Yeter artık telefonum kasma. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Sizleri çok sevdiğimi bilin. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve de bu videodan sonra ev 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 videom gel gelecek.
Neyse işte öyle. Sizi seviyorum dediğim gibi. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.